Bütün dernekler olarak otomotiv işi ticaretini yapan bizler tarafından olumlu karşılandı. Alınan bu karardan dolayı fiyatlarda, piyasalarda bir oturma oldu. Özellikle bayilere uygulanan, çünkü bayilerde incelemeler oldu. Stok yapıldığını, işte takas şartı sunulduğunu ve bu uygulamalardan dolayı, incelemelerden dolayı da ceza yaptırımlar olduğu için hem %15 para cezası hem de yetki belgesine kadar yaptırımlar olduğu için hem galerici arkadaşlarımıza da aynı şekilde cezalar yazıldığı için bu mesleğimize bir düzenleme getirdi. Bu alınan kararlardan sonra özellikle bizim dışımızda alıp satanlar çekildiği için piyasadaki mal bulunmaya başlandı. Bayiler de daha önceden beklettiği veya stokta beklettiği arabaları okumaya başladı. Ve şu anda sıfır arabada da şu anda araba bulunabiliyor. İkinci elde de zaten şu anda bulunabiliyor. Özellikle Kurban Bayramı'ndan sonra piyasalar yatay bir seyre geçti. Şu sıkıntı var. Her gün internette haberler çıkıyor, televizyonda haberler çıkıyor. İşte Ticaret Bakanı'nın aldığı kararlarla ilgili. Artı işte otomotiv ikinci el düşüyor, ikinci el şöyle olacak, işte sıfır arabalar geri gelecek. Bu da vatandaşımız tarafından kötü algılanıyor. Alacak almıyor, beklentiye geçiyor. Satacak satamıyor. Tabi burada en büyük sıkıntı satacak kişilere şey oluyor. Özellikle de kredilerin kapalı olması hem vatandaşımız için hem esnaf için tabii gücünü zayıflatıyor. Şu anda gayrimenkul sektöründe de hani kredilerin kapalı olduğu için şu anda hem otomotiv sektörü hem de gayrimenkul sektörü şu anda durgun. Genel anlamda piyasalarda bir para sıkıntısı var. Şu anda faizlerin yükselmesinden dolayı da şu anda talep olmayınca da fiyatlar ister istemez geri geliyor. Yani şu andaki bu uygulamalar tabii ki bizler memnunuz. Nedir? En azından daha önceden ne yapıyorduk? 10 liraya alıyoruz, 15 satıyoruz, 15 alıyoruz, 20'ye satıyorduk ama şu anda nedir? Sattığın zaman en azından malı uygun bulabiliyorsun. Yerine mal koyabiliyorsun. Şu anda galeriler olarak bizim tüketici, bu araba alacak kişiler aramaya başladı, sormaya başladı satarken, alırken. Daha önceden fiyatların çok yükseldiği zaman, piyasanın çok hızlı olduğu zaman, bizim dışımızda alıp satanlar olduğu zaman arayan kişiler düşmüştü. O yüzden biz şunu istiyoruz. Bu işi yapacak, madem Ticaret Bakanlığımız bizlere bu işi yapanlara önce kendine yeterlilik belgesi, dükkana yetki belgesi, bunları biz eğer alıyorsak biz bunlara göre bizim bir şeyimiz olması lazım, önceliğimiz olması lazım. Son alınan kararlarda da 3 şahıslarda 3 arabaya kadar alıp satabiliyorduk. 4. arabaya giremeyecek. Bu uygulamaları da destekliyoruz. Ticaret Bakanlığımız yayınladı.